on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'a ulaşmaya çalışan, o güne kadar yenilgisiz olduğu için Yenilmez Armada olarak anılan İngiliz donanması Türk topçusu tarafından perişan edilmiş ve kaçmak zorunda kalmıştı. Winston Churchill ve Amiral de Robeck'in başarısızlığı üzerine Kara Kuvvetleri Komutanı General Hamilton, Çanakkale'nin karadan geçebilecek bir yer olduğunu savunuyordu. En sonunda verilen karar ile birlikte Çanakkale'ye yapılacak saldırı ne sadece karadan ne de sadece denizden yapılacak bir saldırıydı. Hem karadan hem de denizden eş zamanlı bir harekat ile saldırılacaktı. Kara harekatının komuta yetkisini elinde bulunduran General Hamilton, Mısır'a giderek hazırlıklara başlamıştı. Britanya Savaş Bakanı Lord Kitchener on Mart bin dokuz yüz on beşte yirmi dokuzuncu İngiliz tümenini Çanakkale'ye göndereceğini, ayrıca Fransızların da bir tümen göndereceğini söylemişti. Bunun yanı sıra Mısır'da bulunan Hint Tugayı da ihtiyat olarak tutuluyordu. Müttefikler çatışmalar büyüyünce on tümen daha göndereceklerdi. Fransızlar Anadolu kıyılarını çıkarma yapmak taraftarıydı. Lakin bu fikir İngiliz tarafından çok önemsenmedi. General Hamilton Boğaz'ı ele geçirmenin en kolay yolunun Kilitbahir platosunu ele geçirmek olduğunu düşünüyordu. Gözcü uçakları ile Çanakkale gözlendikten sonra çıkarmanın Seddülbahir ve Kabatepe burnuna yapılmasına karar verildi. Sahte çıkarmalar yaparak Osmanlı birliklerinin ana çıkarma bölgelerine destek vermelerini engelleyeceklerdi. Enver Paşa Çanakkale'ye yapılabilecek bir kara harekatına karşı beşinci Ordu'yu görevlendirmiş ve başına Alman bir general olan Liman von Sanders'i getirmişti. Alman general Türk komutanlarının savunma düşüncesini doğru bulmuyordu. Bu yüzden Esat Paşa'nın tavsiyelerini çok da önemsemiyordu. Liman von Sanders'in ve Esat Paşa'nın karargahı Gelibolu'daydı. Alman general ana çıkarmanın Beşige Koyu ve Bolayır'a yapılacağını düşünüyordu. İlk çıkarmayı Saroz'a bekliyordu. Buraya beşinci tümeni yerleştirmişti. Bolayır'a ise yedinci tümeni yerleştirdi. Anadolu kıyısında ise Kumkale'ye üçüncü tümeni, Beşige'ye ise on birinci tümeni yerleştirmişti. Çıkarmanın yapılmayacağını düşündüğü yer olan Seddülbahir'e Albay Halil Sami Bey komutasındaki dokuzuncu tümeni yerleştirmişti. dokuzuncu Tümen otuz beş kilometre civarı bir alanı savunmak zorundaydı. Lakin yeterli sayıda birliğe sahip değillerdi. Esat Paşa başta olmak üzere birçok Türk komutan bu plana karşı çıkıyordu. Onlara göre kıyılarda fazla asker bulunmalıydı. Alman general ise tam tersini düşünüyor ve birliklerin çoğunu iç kesimlerde tutmayı tercih ediyordu. Yarbay Mustafa Kemal'in on dokuzuncu Tümeni ise üç bölgeye de yardım etmeye hazırda bulunuyor ve geride bekliyordu. Liman Paşa'nın anlayamadığı şey müttefik kuvvetlerin Çanakkale'ye çıkarma yapmalarının sebebiydi. O karadan İstanbul'a yürüneceğini düşünüyordu. Halbuki müttefiklerin tek amacı Boğaz'ı ele geçirip donanmayı İstanbul'a gönderebilmekti. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz on beş sabahı ise adalarda bulunan İtilaf donanması Çanakkale kıyılarında görünmüştü.
Saat beş civarına gelindiğinde İtilaf donanması Çanakkale kıyılarını bombalamaya başlamıştı. yüz parçayı aşkın dev donanma Saroz'dan Beşige'ye kadar yüz yirmi kilometrelik Çanakkale kıyılarını bombalıyordu. İtilaf donanması bombardıman bittikten sonra aynı anda beş ayrı noktadan çıkarma yapmak için harekete geçti. İlk çıkarma Saros Körfezi civarına yapılmıştı. yedisi savaş, altısı nakliye gemisi olan on üç tane çıkarma gemisi kıyıya yaklaşmış ve bombardımanı bölge üzerinde arttırmışlardı. Aslında bu çıkarma bir gösteri çıkarmasıydı. Beşige'de de benzer bir hareketlenme vardı. Kumkale'de de bir gösteri çıkarması yapılıyordu. Lakin bu çıkarma yapılan tüm gösteri çıkarmaların en şiddetlisiydi. Kumkale Anadolu yakasından Seddülbahir'e geçiş için çok önemliydi. Bu yüzden Kumkale'nin elde tutulması şarttı. on beş savaş gemisiyle destekli bir şekilde iki bin sekiz yüz kişilik Fransız birlikleri karaya çıktı. Onları karşılayan kuvvet ise iki yüz kırk askerden oluşan altıncı bölüktü. iki yüz kırk asker direnebilecek olsa da savaş gemilerinin ateşi yüzünden ağır kayıplar vermişlerdi. Bu yüzden geri çekilmek zorunda kalan altıncı bölükten sağ kalanlar Kumkale köyüne çekildiler. Lakin buranın da Fransızlar tarafından alınması çok uzun sürmedi. Akşam olduğunda ise otuz dokuzuncu alay ancak bölgeye ulaşabilmişti. otuz dokuzuncu alayın gelişiyle Türk karşı taarruzu başladı. Kumkale köyünde yapılan çatışmalarda otuz dokuzuncu Alay Komutanı Yarbay Nurettin şehit düştü. Ardından birdenbire Fransızların ateşi kesildi ve Fransız birlikleri sessizce köyden çıktılar. Osmanlı bu çatışmalardan bin yedi yüz otuz beş asker şehit vermişti. Fransızların kaybı ise yedi yüz seksen altı idi. Ardından Kumkale tabyaları tekrardan ele geçirildi. Sonunda General Hamilton Osmanlı'yı denemeyi bırakmış ve asıl çıkarma için emir vermişti. Anzakların Arıburnu'na ve İtilaf kuvvetlerinin Seddülbahir'e yaptıkları çıkarmalar o bölgede bulunan az sayıdaki Osmanlı kuvvetlerini çok zorlayacaktı. Liman Paşa ise Bolayır tepelerinden Saros'u gözlüyor ve hala ana çıkarmanın ne zaman geleceğini bekliyordu. Anzakların hedefi ise önce Kabatepe'yi ele geçirip ardından Conkbayır'ı, Kocaçimen'i Türklerden temizledikten sonra Boğaz'a hakim olan Maltepe'yi ele geçirmekti. Eğer başarılı olabilirlerse ki sayısal olarak üstün durumdaydılar, Seddülbahir, Kilitbahir ve Alçıtepe'nin merkez karargahla olan bağlantısı kesilecekti. Bu da Boğaz'ın hızlıca İngiliz kontrolüne geçmesi anlamına geliyordu. Albay Halil Sami zor duruma düşmüştü. Düşmanın ana çıkarmasının Arıburnu ve Seddülbahir olduğunu söylemiş olsa da Liman Paşa bu çıkarmaların gerçek olmadığını düşünüyordu. Emir gelmemesine rağmen Yarbay Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen ile beraber zor duruma düştüğünü öğrendikleri en yakın nokta olan Arıburnu'na doğru ilerlemeye başlamıştı. Arıburnu'nu savunan birlik dokuzuncu Tümen'in yirmi yedinci alayıydı. Arıburnu'na yapılan çıkarma otuz bin kişilik Anzak ordusu tarafından yapılıyordu. Sayıları Türklere göre çok fazlaydı. yirmi beş Nisan günü saat üçte Kabatepe'nin beş mil kadar batısına geldiler. Filikaları ile karaya doğru hareket eden birlikler hedeflenen noktadan takribi üç yüz metre kadar kuzeyine saparak Arıburnu'na ulaştılar. Asıl hedef Kabatepe sahiliydi. Lakin akıntı buna izin vermemişti.
dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Şefik Bey ikinci taburu Kabatepe'ye yerleştirmişti. Kendisi ise iki taburla Eceabat yakınlarında bir zeytinlikte bekliyordu. İkinci tabur komutanı Binbaşı İsmet Bey ve Yüzbaşı Faik Bey'i iki yüz elli erlik bölükle Arıburnu'na göndermişti. Burada ise doksan kişiyle beraber İbradılı İbrahim Paşa balıkçı damları önlerine yerleşmişti. Diğer bir takım ise Asteğmen Muharrem kontrolünde Haintepe'ye yerleşmişti. Yüksek sırta ise Gelibolu Süleyman Çavuş ile az sayıda birliği yerleşti. Gece vakti Anzaklar çıkartmaya başladı. İlk başta bin beş yüz Anzak askeri çıkmıştı. Onlara Asteğmen Muharrem ve seksen askeri karşıladı. Yüzbaşı Faik oraya bir takım asker daha gönderse de Anzaklar sahile tutulmuşlardı. Saat beş civarına gelindiğinde balıkçı damlarına da bir çıkarma geldi. İbradılı İbrahim Paşa ve doksan askeri o kadar çok Anzak askerini etkisiz hale getirmişti ki artık sahil cesetten görünmez haldeydi. İbradılı İbrahim ve birliği daha yüksek mevkileri savunmak için yavaş yavaş geri çekilmeye başlamıştı. İbradılı İbrahim yaralanmış olmasına rağmen savaşı sürdürüyordu. Saat altıda ise Arıburnu'na çıkan Anzakların sayısı dört bini bulmuştu. Haintepe'de bulunan Asteğmen Muharrem idaresinde seksen Türk askeri büyük bir cesaretle savaşmış ancak seksen askerden yalnızca üç tanesi sağ kalmıştı. Saat sabah yedi olduğunda Osmanlı kuvvetleri birliklerinin çoğunu kaybettiği için geri çekilmeye başlamıştı. Yarbay Şefik Bey ise Eceabat yakınlarında bölgeye doğru gelmeye başlamıştı. Kanlı Sırt'a doğru gidiyor ve yoldayken kendilerini şehitliğe hazırlıyorlardı. Çünkü düşmanın sayısı kendilerinin sayısından iki kat daha fazlaydı. Kanlı Sırt'a ulaşan yirmi yedinci alay bir saatlik büyük bir çatışmanın ardından imkansız gibi gözüken bir zafer kazanmıştı. Sabah saat sekiz olduğunda bu direnişe bir son vermek isteyen Anzakların sayısı on bine çıkmıştı. Onlara karşı yirmi yedinci alayın elinde yalnızca iki bin kişi kalmıştı. Anzakların asıl hedefleri olan Conk Bayırı'na yönelmiş ve o kısımda da yalnızca Yüzbaşı Faik Bey ile az sayıda asker bulunmaktaydı. Conk Bayırı kaybedilirse geri alınması çok zor olurdu. Belki de bütün boğazın kontrolü buraya bağlıydı. Vaziyet buyken saat sekiz buçuk civarında Yarbay Mustafa Kemal'in birliği ufukta gözükmüştü. iki bin askerle yardıma yetişen Mustafa Kemal Yüzbaşı, Faik Bey'in yardımına koşmuştu. Liman von Sanders'in bekleme emrine rağmen otuz üç yaşındaki genç subay yerinde duramamış ve cepheye koşmuştu. Askerlerini geride bırakıp kendisi gözlem yapmak amacıyla ileri gittiği sırada tepeleri bırakan ve geri çekilen askerlerle karşılaştı. Onlara neler olup bittiğini sorunca askerler düşmanın çok kalabalık olduğunu ve mermilerinin bittiğini söylemişlerdi. Yarbay Mustafa Kemal ise askerlere emrederek düşmandan kaçılmaz, süngü tak ve yere yat emrini verdi. Osmanlı askerlerinin yere yattığını gören Anzak askerleri ateş açılacağını düşünüp kovalamayı bırakıp yere yatmışlardı. Osmanlı askerleri komutanlarının zekası karşısında şok olmuşlardı. Saat on civarına gelindiğinde sol kanattan Yarbay Şefik Bey, sağ kanattan Mustafa Kemal Paşa Anzakların üstüne yürüyordu. Yarbay Mustafa Kemal saat on bir civarına gelindiğinde tüm tümenine haber göndererek üstünlüğü ele geçirdiklerini ve hepsinin Arıburnu'na gelmesi gerektiğini söylüyordu. Süngü hücumlarıyla geçen vahşet verici çatışmaların ardından sonunda Kanlı Sırt düşmandan temizlenmişti.
Conkbayırı ve Kırmızı Sırt da düşmandan temizlenmişti. Anzaklar sayısal olarak bu kadar üstün olmalarına rağmen sahile kadar çekilmek zorunda kalmışlardı. Hatta burada bile tutunmakta zorluk çekiyorlardı. General Hamilton ise gördüğü bu manzara karşısında gebe dağlar Türk doğuruyor demişti. Anzaklar şaşkına dönmüşlerdi. Anzak komutanı Birdwood geri çekilmek istiyor ve bu isteğini merkeze bildiriyordu. Bu çatışmalarda Türkler iki bin beş yüz şehit vermişti. Anzaklar ise üç bin beş yüzü aşkın asker kaybetmişlerdi. Mustafa Kemal Paşa'nın Conkbayırı'na yaptığı bu baskın daha başlamadan yenilgiyle bitecek olan bir savaşı engellemiş ve ibreyi Türk tarafına çevirmişti. Yarbay Mustafa Kemal sonunda köşeye sıkışan Anzakları denize dökmek için genel taarruz emri vermişti. Genel taarruzun geleceğini öğrenen donanma karaya iyice yaklaşıp Türk askerlerini bombardımana tutmaya başlamıştı. Hatta o kadar çok yaklaşmışlardı ki artık Türk askerlerini görerek ateş ediyorlardı. Osmanlı kuvvetleri art arda yaptıkları süngü hücumları ile düşmanı hem moral olarak çökertiyor hem de korkutuyorlardı. Daha önce hiç böyle bir savaş görmemiş olan Anzaklar Türklerden korkmaya başlamışlardı. Lakin bu hücumlar düşmanı denize dökmeye yetmemişti. Çünkü sayısal olarak Osmanlı askeri çok azdı. Aynı zamanda donanma ateşi de düşmandan yanaydı. Tüm bunlara rağmen Türkler imkansızı başarmış ve Anzaklara sahilde tutunacak bir tepe dahi vermemişlerdi. Anzaklar sahilden bir adım daha ileriye gidememişti. Sipahi Tarih ekibi olarak Arıburnu çıkarmasında olanları ve Çanakkale cephesinin nasıl açıldığını bu videomuzda elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.